Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Baba, sen bunu nerede öğrendin böyle yapmasını?
Bunları ufakken yapıyorduk.
Küçükken tarlaya babayla mı gidiyordu? Baksana ne güzel öküz arabası yaptı ya. Öküzler burada. Öküz arabası. Çift teker, dört teker değil. Bir tane de şuraya traktör yaptı. Onu da çekeyim arkadaşlar size. Sipariş vermek isteyen bize burada <laughs> ulaşsın. Üretici burada. Halis mulis Türk iş. Yerli üretim. <laughs> Bu eskiden nasıldın yaşam tarlalarda?
Böyleydi işte. Herkes öküzden çiz sürüp Uluçak'ta böyle oynuyordu tarlada. Başka bir şey yoktu. Oyuncak alma yoktu. Çarşıya gidip bir şey alma yoktu.
Yani kimsenin parayla fazla işi yoktu değil mi?
Yok.
Çiz sür.
Herkes işi buydu böyle. Öküzü bir arabaya varsa böyle odunu da götürürsün. Her işi yaparsın.
Her şeyi yapıyor değil mi? Sence o hayat mı iyi, bu hayat mı iyi? Karşılaştırdığımız zaman.
Şimdiki daha güzel.
Şimdiki hayat daha güzel mi?
Çalışana tabii. Çalışmazsan ondan da kötü.
Değil mi? Hep kaya başlarında yerleri sürüyordu değil mi? Öküzleriyle.
Hep böyleydi işte.
Yeme içme nasıldın?
İçme zaten yoktu. Bir bu
Adam neydi ya? Eskiden anlatıyorlardı hani bir yumurtayı diye adam lüks sayılıyordu diye.
öyle bir yumurta pişirmek
<laughs> Arabayı da yükledi. <laughs> Oduna gidelim hadi. <laughs> Öküz arabasıyla. Ne vardı? Mancar vardı. Bartın ağzıyla kara lahana mancar.
başka bir şey yoktu.
Biz mancar diyoruz arkadaşlar. Başka da bir şey yok değil mi? Vallahi şu köy havası gibi var mı ya? Çarşıda olsa, çarşıda otursa var ya, hayatta bu dat dökmez böyle. Şimdi bak buraya doğru çıktık. Şurada koyunları otlatıyoruz şöyle yukarıda. Burada da böyle oturuyoruz işte. Şu kartonu serip yatıyoruz burada. Biraz daha havalar şey yapınca şu şeyi arkasına yatmak iyi olur. Fındığı altına değil mi baba?
Böyle de malı peşinde duracak işte ya.
Bahçeye ne yapacağız bu sene? Buraya ne yakacağız?
Soğan patates yaptık. Biraz da bakla yaparız.
Karpuz.
Karpuz yaparız. Şuraya karpuz yapacağız işte.
Buraya karpuz yapalım baba, şöyle şuraya. Çilek de yapalım buraya. Çilek fidesi alalım biraz. Olursa.
Şurası tam oluyor.
Zaten var ya buraya tavuk hiçbir şey girmeyecek.
İsterse çilek yapalım oraya.
He?
Köşeye mi şu kaldığımız taşlı yere mi?
Taş şuraya işte.
Kum gibi olan yere değil mi?
He, orada olur.
Oraya var ya bir boy 10 tane çilek alalım baba. Kaç para ki çilek bilmiyoruz ki. Fidesi. Neyse çilek alırız. Onu yaparız. Güzel bostanı doldururuz bu sene.
Bir şeyler yapacağız işte az az.
Kabak da ekti.
Boş durmayacak kadar.
Koyunlar da çoğalıyor bir yandan. Kuzularla beraber 7 tane oldu değil mi şimdi?
Öyle.
Çamurla oynamasını seviyorsun. Baba bizi buradan takip edenlere bir şey demek ister misin?
Takip etmeye devam etsinler. Biz de uğraşıyoruz, mücadele ediyoruz hayatta.
Dolu dolu köy hayatını yaşamak isteyen herkesi kanalımıza bekliyoruz arkadaşlar. Biz ailecek elimizden geldiği kadar koyunculuk yani hayvancılık yapıyoruz küçükbaş. Bağ bahçe işlerimizi elimizden geldiği kadar yapıyoruz. Siz de bize destek olursanız bizi mutlu etmiş olursunuz. Böyle kısa bir röportaj yapmak istedim. Hazır babam şöyle eleme, göz nuru şöyle öküz yaptı. Öküz arabasını yaptı. Bu ne kütük mü? <laughs> Dağdan kütük çekiyor. <laughs> Şey çok yapıcıydı bu siz. Dağdan ne derler ona, matta yaptı.
Çok yaptık. Çok uğraştık.
Öküzlerinden değil mi?
Tabii öküzler.
Traktör mü vardı o zaman?
Devamlı kütük çektik böyle işte.
Baksana şunlara. Harbiden de güzel oldu ha. Bunları var ya sulu boyayla boyayacak. <laughs> Aynen. Arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.